Hadi birer şaka yapın.
Ya mama. Saat beşte başlayıp saat on ikide bırakıyoruz. yüz elli T L. Yırtık olmayan sarmalık.
Sarmalık İbrahim.
Güzellerini toplu toplu bastırıyoruz. Güzel olması. Siyah üzümümüz, mesela şami üzümümüz var, üzüm hatun parmağımız.
Hatun parmağı,
Üzüm olarak bu İslahiye yöresinde yetişir.
aroması farklı, lezzeti.
Aroması, yani güzelliği, lezzeti, her şey olarak farklı. Yaprak işinde de, üzüm işinde de hep biz varız yani.
Ya günlük ortalama kırk kilo kırk beş kilo topluyorlar ya.
İslahiye'nin meşhur üzüm ve yapraklarını yetiştirmekteyim. Yaprak hasatına başladık. Yapraklarımız ayrı bir lezzeti ve ayrı bir aroması vardır. Günlük taze olarak tüketildiği gibi salamuralık olarak da tüketilmektedir. Ee, bağların verimi için yaprağı almak da gayet güzel bir ürün arttırımını sağlamaktadır.
Yaprağın fiyatı ne kadar gidiyor?
Şu an yirmi, yirmi beş, otuz piyasaya göre değişmektedir.
Ya üzüme göre daha pahalı diyebilir miyiz?
Üzüme göre biraz daha pahalı. Geçen yıl on lira gibiydi. Bu yıl otuz liraya kadar satılıyor perakende.
Evet.
Toptan yirmi yirmi beş arası.
Üzüm kaça gidiyor?
Üzüm geçen yıl üç lira ve dört lira arası gitti. Yaprağı geçen yılki üzüm fiyatlarına göre biraz yükseliş gösterdi.
Var hadi.